Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle ön pişirme yapmadan güveçte sebze yemeği tarifi hazırladım. Bu tarifi mutlaka deneyin. Ön pişirme yapmadan da çok lezzetli bir güveç yemeği, güveçte sebze yemeği yiyebilirsiniz. Bu tarifi mutlaka deneyin. Buyurun yemeğimizin yapımına geçelim. Herhangi bir sebzeyi kullanabilirsiniz. İlla ki benim verdiğim sebzeleri kullanmak zorunda değilsiniz. Ama bu tarifi bu verdiğim sebzelerle yaparsanız inanın lezzetine doyamazsınız. Çok lezzetli bir yemek, çok lezzetli bir sebze fırın yemeği olur. Tabii bunun içerisine bir de güveç eklendiği zaman lezzetine doyamıyorsunuz. Böyle bir adet, ister yarım adet, tamamen size kalmış, miktarı size kalmış arkadaşlar sebzelerin. Karnabaharı istediğiniz büyüklükte doğrayalım. Böyle bir adet üzerine yeşil biber doğrayalım. Bir adet kırmızı biber doğrayalım. Çok fazla küçük doğramıyorum arkadaşlar. Böyle ağza gelsin, yerken ağza gelmesini istiyorum. Bir adet büyük boy soğanı böyle iri bir şekilde doğrayalım. Ben fazla küçük doğramadım. İçerisinde belirgin olsun. Çünkü çok güzel bir lezzet veriyor soğan da yemeğe. 2 diş sarımsak doğrayalım. Sarımsak miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben 2 diş doğradım ama siz 3-4 diş de doğrayabilirsiniz. Böyle daha güzel bir lezzet vermesi için şöyle bir tutam 7-8 dal diyelim maydanozun sapından böyle 2 adet fazla küçük olmayacak şekilde pırasa doğrayalım. Hem soğan hem pırasa ne alaka demeyin arkadaşlar. Çok lezzet veriyor. Soğan ve pırasanın buluşması inanın çok lezzetli oluyor. Kesinlikle bu ne böyle falan demeyin. Mutlaka ilk önce deneyin. Sonra bana yorumlarda bildirin. Üzerine istediğiniz miktarda da havuç doğrayalım. Çok fazla ince doğramadım arkadaşlar. Dağılmasın içerisinde.
Ve yine istediğiniz miktarda da patates doğrayalım. Yine patatesleri de çok ince olmasın. Ben 4 adet patates doğradım. Dediğim gibi miktarını siz kendinize göre ayarlayın. Böyle biraz az yapmak istiyorsanız azaltıp çok yapmak istiyorsanız daha da çoğaltabilirsiniz malzemeleri. Böyle bütün malzemeleri ilave ettikten sonra, böyle doğradıktan sonra üzerine baharat ilave edelim. 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı 7 türlü baharat kullandım. Eğer 7 türlü baharatınız yoksa biraz kimyon kullanabilirsiniz. Sonra üzerine yeteri kadar tuzunu ilave edelim. Ben bu yemeği zeytinyağıyla hazırladım. Sıvı yağla da hazırlayabilirsiniz. Üzerine yeteri kadar zeytinyağı ilave edelim. 1 yemek kaşığı da salça ilave edelim. Ve en sonda fırın kağıdını ıslatalım. Güvecimizin üzerini böyle fırın kağıdı ile kaplayalım. Önceden ısıtılmış 250 derece alt üst ayarda yemeğimizi pişirelim. Ben yarım saat bu şekilde pişirdim. Sonra fırından çıkartıp şöyle bir karıştırdım. Bütün malzeme birbirine, baharatı, tuzu, yağı birbirine güzel bir karışsın. Böyle yarım saat sonra güzel karıştırdım fırından çıkartıp. Karıştırdıktan sonra tekrar üzerini fırın kağıdıyla örtelim. Tekrar fırına alıp sebzelerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Sebzeler yumuşadı mı olmuştur. Yani bir 15-20 dakika daha fırında tuttum arkadaşlar. Yani toplamda bir 40-45 dakika civarında yemeğimiz pişiyor zaten. Yine fırından çıkarttıktan sonra tekrar karıştıralım. Bakın şunun güzelliğini arkadaşlar, çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu yemeği deneyin. Böyle bütün sebzelerin kokusu, baharatı çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İster sıcak ister soğuk olacak şekilde yemeği servis edebilirsiniz. Fırında zeytinyağlı sebze yemeğim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.